Ben konuştum onunla. Konuştum.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Elvan Akyol. Dodurgalıyım. Ama Didim'de yaşıyorum. Yani geleneklerimize, örf adetlerimize ilerletmek için oğlumun sünnet merasimini, düğününü köyde yapmak istedim. Tüm gelen eş, dost, akraba, tüm sevdiklerime teşekkür ederim.
Evet, Güçlü Yol Partisi'nde Kemal Seyhan Genel Başkanımızla. Başkanım, duygularınızı alabilir miyiz?
Vallahi çok mutlu oldum. İl başkanımızın yanında olduk. Kendileri çok iyi ağırlama yaptılar. Teşekkür ederim. Artık Ela Hanım'ın, başkanımızın yanındayız. Güçlü Yol Partisi olarak güçlü bir başkanı seçtik.
Hayırlı olsun o zaman başkanım.
Teşekkür ederim.
Evet, Ela Başkanıma da hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yine de hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Diyorlar kardeşim veya artık.
Evet, yeğenim Didim'de yaşıyor. Yani ailesi orada yaşıyor. Ama biz bu merasimi burada gerçekleştirmek istedik. Çünkü biz örf ve adetlerine bağlı bir aileyiz. Olması gerektiği gibi zaten. Çünkü köydeki yaşanan manevi değerler şehirdekine hiçbir zaman benzemiyor. Biz de burada eşimizle, dostumuzla, siz sevdiğimiz arkadaşlarımızla, dostlarımızla burada yaşamak istedik. Çok da güzel olduğunu düşünüyoruz. Sağ olsun uzaktan, yakından, şehir dışından, farklı illerden gelen birçok yakınımız oldu. Çok sevenimiz varmış. Buradan bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza sizin aracınızla teşekkür ediyorum ayrıyeten. Ayrıca Güçlü Yol Partisi Genel Başkanımız Kemal Seyhan da teşrif ettiler. Şu anda burada bulunmaktalar. Yine sizin aracınızla buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm parti teşkilatına, tüm dava arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı olsun başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Gidiyoruz lütfen.
Son bir dakika.
Çok gerildim.
Çok gerildim.
Gerildim.
Köyümüze.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şerife.
Şerife Hanım.
Bunlar kardeşlerim, gelinimiz.
Evet.
Amcamın kızı sünnet yapıyor işte. Onu geldik.
Evet.
Sünnet yapıyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin Osman'a. Allah'ım yolunu bahtını açık etsin Osman'ın gari. Öyle öyle işte.
Teşekkür Teşekkür ederim.
Siz de köyümüze hoş geldiniz.
Çok güzeldi düğününüz.
Sefalar getirdiniz. Güzeldi, güzel.
Tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, benim ismim Ahmet Okan Uslu. Düğüne Didim'den geliyoruz. Çok değerli esnaf bir abimizin düğün merasimine katıldık.
Nasıl, beğendiniz mi Acıpayam?
Çok beğendim. Çok güzel bir köy.
Evet.
Özellikle bu köyün Galatasaraylı olmasını çok beğendim. Şampiyon Galatasaray, 2026 sezonunda yine Galatasaray şampiyon.
Evet. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ